Anladım. Şimdi mesela City Galatasaray mücadelesi vardı ya.
Hı hı.
Orada City Fenerbahçe, Galatasaray Kocaelispor değil mi? Güç dengesi anlamında.
Hadi neyse öyle diyelim.
Güç dengesi anlamında diyelim.
Öyle diyelim bir örnek.
Hani bir teşbih de hata olmaz.
Afaki bir örnek. Tamam tamam.
Teşbih de hata olmaz. Örnek vereceğim. Şimdi City'nin Galatasaray'a karşı oynadığı çok baskın bir futbol ortaya koymadı mı? Galatasaray'a karşı.
Hı hı.
Değil mi? Baskın.
Tamam burada tamam.
Ya oyunu domine eden, bir dakika bitirmedim. Oyunu domine eden bir futbol ortaya koydu.
Evet.
Otoritesini, alfa karakterini ortaya koydu değil mi?
Evet.
Galatasaray çok varlık gösteremedi. Belirli oranda kısmen etkili oldu. Diğer Fenerbahçe Kocaeli maçında da alfa takım kim? Fenerbahçe. Fenerbahçe alfalığını gösterebildi mi? Fenerbahçe dominasyonunu ispat edebildi mi? Oyun kurgusuyla, baskınlığıyla.
Bu Galatasaray'ın kötü oynaması. Bu Galatasaray'ın kötü oynaması maçı kale almamasıydı çünkü.
Kocaeli çok iyiydi diyorsun yani.
Kocaeli çok iyi reaksiyonlar verdi. Kocaelispor'u tebrik etmek lazım bak.
Bence benim beklentim Türkiye'nin en büyük iki tane camiasından biri olan Fenerbahçe'nin Kocaeli gibi kötü bir takımla oynadığında çatır çatır güle oynaya galip gelmesi lazım.
Bu sene en az on tane maç sayarım sana. Bak bu sene on tane maç sayarım Galatasaray'a böyle. Galatasaray bu sene on tane maç sayarım böyle. Şimdi şunu söylüyorum. Liverpool Galatasaray maçını niye örnek vermiyorsun şimdi bana?
Orada Galatasaray Galatasaray olmayacağı yaptı.
Şimdi bana söyle. Olmayacak diye bir şey yok.
Beklen, beklenmeyeni yaptı.
Bu örneği ver bana.
Beklenmeyeni yaptı.
Beklenmeyen değil. Galatasaray çok iyi reaksiyon verdi.
Kocaeli çok iyi reaksiyon verdi size.
Kocaeli çok, bak şimdi. Selçuk Hoca'yı dün çok eleştirdim ben maçtan sonra.
Ben Kocaeli Spor'da izlerim abi.
Bununla da alakalı yapacağım.
Kocaeli Spor top oynamadı.
Selçuk Hoca, bak kardeşim, top oynamak aldın verdin aldın verdin değil. Oyuncuların nereye gideceğini bilmesi.
Ya biraz aksiyondur ya biraz futbol.
Topsuz oyuna bakacaksın Serbay bir de. Top nerede? Bütün herkes topu izliyor. Yapay zeka mıyız biz?
Hı.
Topa kilitlendik. Adam bir baskıya gidiyor. Kompakt şekilde arkadan iki saniye geliyor. Bağlantıları kapatıyorlar. Çalışmış Kocaelispor. Çalışmış Kocaelispor.